Bundan böyle İstanbul'un tüm sorumluluğu bizim üzerimizde. Ve bizim bir takım şartlarımız var. İsteyen bu şartlara uyar, istemeyen tası tarağı toplar gider. Şimdi.
Şartlarınız neymiş?
İstanbul'da bundan böyle kimse başıboş davranmayacak. Bilinen adamların dışında kimse uyuşturucu satmayacak. Okullara uyuşturucu girmeyecek. Fuhuşa sınır getirilecek. on sekiz yaşından kimse, küçük kimse bu işi yapmayacak. Her iş usulüne uygun yapılacak. En önemlisi abin gelip Süleyman Çakır'ın elini öpüp biat edip kestiğimiz cezaya razı olacak.
Sen kim oluyorsun da racon kesiyorsun lan?
Racon kesmiyorum. Kafa kesiyorum. Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.